Evet, herkese yepyeni bir güne selamun aleyküm ve aleykümselam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bekledik, bekledik, bekledik ve nihayetinde artık 2022 Ortaöğretim KPSS sınavı da geldi, geliyor. Bugün artık sınav yerlerimiz erişime açıldı. Sınav yerlerinizi ÖSYM üzerinden öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz, siz de sordunuz, işte ortaöğretim hakkında da düşüncelerini merak ediyoruz. Önerilerim falan filan. Evet arkadaşlar, yani bir hafta kaldı neredeyse, işte 8-9 gün kaldı. Ondan sonra KPSS Ortaöğretim sınavına gireceksiniz. Benim de çok yakından tanıdığım, ta çocukluk arkadaşım, ortaokula dayanan bir arkadaşım sınava girecek. Bakalım hakkında hayırlısı olsun. Şimdi sınav içeriğine, sınava girme şeyine biraz üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi artık hepinizin zaten iyi kötü bir plan programı vardı. Sınava nasıl gireceksin, nasıl hazırlandığınızı, nasıl başlayacağınızı, sınav esnasında, sınav ortasında, sınav sonrasında az çok kendinizce bir plan programınız vardı diye düşünüyorum ki olmalı zaten. Öğrenci insan dedim mi plan programı muhakkak olması gerekir. Şimdi sizin de muhakkak plan programlarınız vardır. Ama yine de belirtmek istiyorum. Bu sınavlar yani sizin hem bilginizi ölçme hem işte bu bilginizi, bu yeteneğinizi işte belli bir süreye tabi tutarak sizin neler yapabildiğinizi sizi yarıştırdığı bir sınav sistemidir aslında. Yani siz gerçekten ne biliyorsunuz ve bu süre zarfında ne kadar aktarabildiğiniz, ne kadar değerlendirebildiğiniz, zamanı nasıl yönettiğinize yani şey yapan bir sınavdır. Mesela ön lisansa baktığımızda yorum, yani bildiğimiz ezber sistemi bozan bir sınav sistemiydi. Daha çok yorum okuduğunu anlama vardı. Genel kültürde bilakis, yani Türkçe'de zaten olması gereken, matematik bilmiyorum. Genel kültürde mesela daha çok yine yoruma dayalı, okuduğunu anlamaya dayalı sorular çok vardı. Bu da bir nevi işte zaman yönetimini yani dile getiriyordu. Eğer o sınavda zamanı iyi yöneten, iyi değerlendiren kişiler iseniz güzel şeyler yapabildiler. Ama diğer şekilde zaman yetmedi. Bu ortaöğretim sınavında da bilakis öyle olacak. Yine 60 tane genel yetenek, 60 tane genel kültür sorusu sizi bekleyecek. Eğer bunlarda da işte yoruma dayalı sorular olduğunda bu işte zaman kavramanızı biraz etkileyecekti. Bu durumda ne yapmanız gerekir? Şimdi birinci metodumuz şu olması gerekir.
Siz sınava girdiğinizde, yani o sınav esnasında zihin zaten daha ısınmadığı için yani şey yapamıyor, çözemiyor. Zihninizi ısındırmanız için önce bildiğiniz birkaç sorudan başlayın veya birkaç, yani bildiğiniz bölümün birkaç sorusundan başlayın ki zihniniz biraz ısınsın ki o ortama yansısın. Mesela ben ne yapıyorum bu durumda? Hani benim tarihim biraz daha iyi olduğu için diğer bölümlere göre tarihin ilk bir iki sayfasını çözerim. Bazen işte stres ve heyecanımı kontrol edene kadar veya zihnim tam ısınana kadar ben devam ederim. Ondan sonra geri Türkçe'ye başlarım. Çünkü biliyorum ki Türkçe okuduğunu anlamaya da, yani anladığını yorumlayacaksın. Ondan dolayı zihnim ısınacak ki ben de bunu yapabileyim. Birinci metodum bu. Zihnimi ısındırıyorum. Ondan sonra yoruma dayalı olan Türkçeden başlıyorum. İkincisi, hani siz sınav esnasındayken böyle 1-2 dakika kaldıktan sonra işte oradaki ekip arkadaşlarımızın, başınızda bulunan arkadaşlarımız, öğretmen adaylarımız işte size o yani kitapçı böyle sayfalarını çevirmenizi, yani bakmanızı istiyor. İşte bakın o durumda şey yapın. Hani sayfaları çeviriyorsunuz ya. Hemen bir ekran fotoğrafını çekin böyle. Sorular uzun mu? Okuduğunu anlamaya mı? Yani o tür şeyde bakın, gözden geçin. Çünkü gözden geçirdiğinizde aman efendim diyeceksin işte bakın. Örnek veriyorum işte. Tarihte bile büyük paragraflar, büyük şeyler, yani coğrafyada büyük paragraflar var. Ne demek oluyor bu? İşte sizin zamanınızı alacak. Düşünsene bu kadarlık bir soru var. Bu kadarlık bir soru var yani. Bu zamanınızı alıyor. Çünkü sınav dediğimiz sizi zamanla yarıştırıyor. Bu zaman içerisinde sizin neler yaptığınızı ve o süre zarfında sizin neler yansıttığınıza bakıyor. Ona muhakkak dikkat edin. Zamanınızı iyi değerlendirin. Dedim yani mesela en başta sizin iyi kötü bir plan programlarınız vardır. Eğer plan programınız varsa o plan programlarınıza özen gösterin. Şimdiye kadar belki onlarca, yüzlerce deneme çözdünüz. Nasıl başlayacağınızı, nasıl devam edeceğinizi, nasıl bitireceğinizi biliyorsunuz. Ama bilmeyenleriniz muhakkak kendine bir plan program yapsın. Son bir güne kadar da olsa bir plan program içerisinde olun. Plan programınız yoksa yani hiç kusura bakmayın. Ben size siz gerçek manada değer bu sınava önem verdiğiniz falan düşünemem. Çünkü plansız, programsız bir öğrenci olamaz. Siz öylesine girmiş olabilirsiniz ama gerçek manada bir öğrencinin plan programı muhakkak vardır.
Ondan sonra Allah yardımcınız olsun. İnşallah yani lisansa baktığımızda ön lisans daha iyiydi. Orta öğretim de yine ön lisanstan daha basit olacaktır ama tabii bu KPSS sınavı olduğu için mesela ön lisansta ezber sınav sistemini bozan bir durum vardı. Orta öğretim nasıl olur bilmiyorum. Ben kendim giremeyeceğim için. Sınava girdikten sonra zaten ben de sorulara bakacağım böyle. Soruların değerlendirmesini de yapacağım. Okumak gibi bir güzel bir şey yoktur böyle. Okuyup kendini geliştirmek lazım. Ama belli bir prosedür, belli bir ölçü, belli bir nizam içerisinde yani bir kişilerin bunu yapması gerekir. Öyle hani aman efendim kalkıp da işte şunu yapıp bunu yapması bir şey kalmaz böyle hani. Büyüklerimiz derler ya, hangi işi yapıyorsanız yapın ama işi hakkını vererek yapın ya. İşi hakkını vererek yapın. Böyle laylum laylum olmaz yani, böyle öylesine girip de güzel bir puan beklemek, güzel bir puan elde etmek ve ondan sonra güzel bir şeye kapı aralamak istemek doğru olmaz. Siz emek vereceksiniz. Allah da belki emeğinizin karşılığını, yani belki emeğinizin karşılığını almazsınız ama Rabbim o emeğinizi hiçbir zaman kaybetmez ve öyle bir zamanda karşınıza diktiriyor, öyle bir zamanda yani önünüze filizleniyor ki diyorsunuz ki Subhanallah diyorsunuz yani. Bunu diyorsunuz, harbiden diyorsunuz. Bunlar birebir yaşayan insan olarak diyorum. Ne dedik işte orta öğretim arkadaşlarımız için şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Muhakkak plan programlarınıza dikkat edin. İşte önemseyen arkadaşlarımızın o stres, heyecan durumları olacak. Bunları öncesinde bir provasını yapın. Kendinizi oto merkeziyetçinizi şey yapın böyle, muhafaza edin. Yani aslında her şey insanla bitiyor. Her şey sizden bitiyor. Siz kendiniz nasıl hazırlarsanız, nasıl bir programlarsanız öyle devam ediyor. İnsan da öyledir yani. İnsanın düşüncesi, insanın düşündükleri hep öyledir. Ben de gidip uyuyayım böyle. Gece kalktım böyle teheccüd namazına kaldım. Ondan sonra tek uyuyorum böyle. Bu saatlerde genellikle kalkıyorum. <clears throat> Onun için ses tellerimde biraz şey var böyle. Yani Allah yardımcınız olsun. Merak etmeyin, güzel günler gelecektir. Ben zaten ta öncesinden hep söylüyordum. 2022 KPSS puanlarını, sonuçlarını, sınavını çok önemsiyorum. Bilakis alacaksınız güzel puanlarınızı cebinize koyacaksınız. Bakın Ortaöğretim KPSS sınavına girecek öğrenci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Halen daha geç değil, daha 8, 9, 10 günlük bir süreç var.
Eğer siz gerçek manada bir şey istiyorsanız gerçekten oturup yani adam akıllı bir plan program yapmanız gerekir. Diyorum ya, güzelce bir puanınızı alın, ister yani yarın öbür gün değerlendireceğiniz yerler olsun. Puanlarınızı alın, sermayenizi alın, cebinize koyun. Bu muhakkak karşınıza çıkacaktır. 2022'deyiz. 2 yılda bir sınav olduğu için 2024'e kadar bu sınav geçerli olacak. 2024'ün sonuna kadar. Orta öğretim çok geç yapılan bir şeydir. Onun için muhakkak güzelce girin, puanınızı alın, cebinize koyun. Zamanı geldiğinde değerlendirirsiniz zaten. O zaman herkese mutlu ve umutlu akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Güle güle kalın inşallah.